Tekrar selamünaleyküm. Aynı yerdeyiz gene. Bir önceki çekti, video çektiğimiz yerdeyiz. Çünkü vaktim yok. Bunları çekip gideceğim. Çünkü video çekemiyorum. Şimdi bu video video kullanma, kamera mamera ben benim tarzım olan şeyler değil. Onun için beni mazur görün. Yani ben öyle ezber kağıt elimde falan fişman işte görüyorum genç arkadaşlar, Allah <laughs> yollarını açık etsin de öyle Ford şöyle araba böyle, böyle neyse oralara girmeyeyim, benim tarzım değil. Arkadaşlar, satıcı arkadaşlarımız, binici olup da satıcı satmak isteyen, aracını satmak isteyen arkadaşlar, bir kere öncelikle şunu söyleyeyim size. Arabanızı satarken hangi marka olursa olsun, üst segmentler, ben fakir adamım, üst segmentlerle işim yok. O da dahil aslında. Hangi marka olursa olsun, Allah aşkına ne gerek var ya, neden sattığını yazıyorsun? Yazma ya. Sana sordum mu ben? Model. Ha, soran var abi. Verme cevap. Bana da soruyorlar. <laughs> Geçen salağın biri üç, yüz seksen bin liram var olur mu abi yazmış, beni tanımadığı için. Sonra ben onun telefonunu kopyaladım. Videoları attım. Özür dilerim abi yazdı. Bitti konu. Ya bu da bir insanlıktır. Bilmiyor ki çünkü adam. Alışmış. Dedim ya geçen gittim bir yere, veremeyeceğim. İsim isim vermemeye çalışıyorum. Ağzımdan kaçarsa artık inşallah. Tavanda bayağı bildiğiniz logar kapağı. Nerede söyledim bunu bilmiyorum da. Herhalde Face'te söyledim canlı yayında. Logar kapağı gibi bir leke. Vallahi bilmiyorum. Ben çok uzman bir adam değilim, onu da söyleyeyim. E, kazık yiye yiye ustalaşmış bir adamım. Bu ne dedim? O şey lekesi dedi. Bırak. Arabanın öbür taraflarını söylemiyorum zaten. Neyse, konuşulacak bir insan da değil, arabada değil zaten. Şimdi bakın arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Arabayı aldınız veya satacaksınız, binicisiniz. Atıyorum, kendimden örnek vereyim. doksan sekiz G I A demeyelim de. G I A'nın bende çok büyük bir şerefi, onuru, haysiyeti var. Ee, C L X arabanız var, klimalı. Klima çalışmıyor, olabilir. Aynalar çalışmıyor, olabilir. Şanzımandan ses geliyor, olabilir. Motor, ya ben buna doksan dört milyar masraf yaptım. Ha, olabilir bak. O, onlarda problem yok. Ama benim hiçbir ilanımda bugüne kadar elektrikli aynam çalışmıyorsa, ki hiç öyle bir sahneye düşürmem kendimi de, <laughs> ikisi toplam iki bin beş yüz lira. D. üç bin olsun. Elektrikli ayna yazmıyorum. Çalışmayan şeyi niye yazayım? Klimada zaten öyle bir sorun yok. Yaptırma on bin lira şu ana kadar verdiğim en yüksek rakam. Hani yağ filtresi falan hepsi. A B S'yi sayılmıyorum ben de, hadi A B S'yi de söyle, çalışmıyor A B S. Airbag patlamış, airbag yazıyor. Yapmayın. Yapmayın. Binici arkadaşlar, hani binici olup da aracımı satacağım, ev alacağım veya işte <laughs> model yükselteceğim falan. Yapmayın be kardeşim ya. Yaz. doksan sekiz C L X sedan, hatchback neyse. Ee, şöyle bir sayfayı tara, etrafına sor. Sat, hayır bunu niye söylüyor? Abilik yapmak için değil kardeşim. Arabanı satarsın. Dürüst olursan arabanı satarsın.
Bakarsın, ha benim araba iki yüz kırk bin lira yazarsın. Ben seni ararım. Abi sol arka kapı çalışmıyor. İşte ne bileyim klima bilmem şu oldu bu oldu. Bunları rahatlıkla söyleyebilirsin. Ben de sana ne yaptın sen ya diyemem. Neden diyemem? E, abi diyeceksin sen e, fiyat uygun yazmışım. Sen daha neyin peşindesin? Hani bana bunu rahatlıkla söyleyebilirsin. Neyin peşindesin? Ben kafama göre ustalarıma sormuşum. Klimayı düşmüşüm. İşte şanzımandan ses geliyor. Onu düşmüşüm. Bunu kalkmışım. Sen neyin peşindesin diye beni aşağılayabilirsin. Ben de bunu hak eden bir adamım yani. Onun için yapmayın. Yani yeni gibidir. Motor çok iyi gibidir. Yok gibi gibidir. Eskiler bilir bu şarkıyı. Yok cam şöyle gibidir. Sorun teşkil et. Ya sana ne ya? Ya sen arabanı satacaksın kardeşim. Alacak olan benim. Bende para var. iki yüz elli bin lira. O kadar param var. Bu gariban arabası ya. Ben geleceğim oraya sana. E yüz doksan sekiz bin lira. Ama bunlar bunlar var. E onlar onlar dediğin elli bin tutuyor diyorsun. Kendi de söylüyor. Ben hepsinde konuşuyorum. elli bin lira masrafı var. Ha o ne istiyor biliyor musun? yüz doksana bana arabayı verecek. elli bin masrafı ben yapacağım. Oldu. Öyle gözlerim doldu diye espri yapmayacağım. Yani, ne, ne lan bu? Sen, sen çok mu zekisin ya? Sen, sende beyin fazlalığı mı var? Yani sen bütün masrafı ben yapacağım. Sen men dakika dükkanı yapacaksın. Alacaksın onun üstüne elli bin altmış bin artık sağa soldan tokatlayacaksın. Bankayı tokatlayacaksın. Gideceksin araba alacaksın. Kötülere söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Ara ara söylüyorum ki hani kalkıp da biri ya bize hakaret etti falan demesin. Kötüysen üstüne alın kardeşim. Heh, onu da söyleyeyim yani. Ya şimdi, şimdi şu arabanın şu hale gelmesi. Evet. Ya ben bunu yap demiyorum zaten sana. Şimdi binici arkadaş bunu bu hale getiremeyeceği için en azından bu şimdi bu hale doksan dört bin liraya geldi. üç yüz yirmi bin lira diyorum. Aldığım fiyat seni ilgilendirmiyor ama ben söylerim. Benim her şeyim açık dünyada. Allah'tan başka kimseden korkum yok. yüz kırk bin liraya almıştım ben bunu. Daha altı ay önce. Veya beş ay önce her neyse. E tamam, aldığım arkadaş bunu yapsaydı masrafı bana bu şekilde verseydi ben bunu üç yüz bin lira alırdım. Aldığım arkadaş da Allah'tan şase podya modya değil. Bunun önünde bir malzeme var. Onu buradan gösteremiyorum size. Ben böyle bir şey ne ustam görmüş ne ben gördüm. Koru Köpük yok yani tamponda. Bunun önünde plastik ama sert plastik. Lastik de sert lastik. Plastik değil. Sert lastik. Yani vurduğun zaman geri tepiyor. Çekiçle, balyozla vurdu çünkü boyaya girdiğinde. E şimdi sen bu arabayı o... Şimdi binicileri ayırdık gene. Ha onun içinde kötü niyetler de var. Hani ben geçireyim Ahmet yapsın. Yok öyle dalga. Satamazsın. Bak ilanlar duruyor sitede. İnşallah da satamaz diye. Kötü niyetleri ben anladığım için söylüyorum. İnşallah da satamaz. Zaten satamıyor. Sonra beni arıyor. Ben de almıyorum.
Ha ben herkesi toplamıyorum. Ben dedim ya zengin değilim. Ama konuştuğum insan <coughs> Ahmet abi haklımışsın diyor. O ara ben belki araba, ben araba almıyorum çoktandır. Belki benim buradaki asıl amacım insanlar kazık yemesin. Bir de kazık atmayın artık. Atmayalım. Ben kendimi de katıyorum. Atmayalım. Yani ben atmıyorum da. Ama gördüm ki dün, dün patladım. yirmi gündür de dersimi yapıyorum. Bir önceki videodaki aynı kelimeleri kullanıyorum. Çünkü gerçek bu. Kalp hastasıyım. yirmi gündür dersimi sahibinden nokta com'daki bütün arabaları ezberledim. Gördüm ki Türkiye'de birkaç tane ismini burada vermeyeceğim kişi daha var ki onlar da imkansızlıklardan dolayı gene imkansızı halletmeye çalışan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Şu an Türkiye'de Ford Escort'la ilgili veya araç deyin ya fark etmez. En iyi bakımı A'dan Z'ye yapan tek insan benim. Evet. Evet. O tek insan benim. Daha önce benim gibiler diyordum. Ben ve benim gibiler. Şimdi demiyorum abiciğim. Varsa hani Amerikan filmlerinde var ya kapışalım. Varsa arasın getirsin arabasını yan yana kapışalım. Ama öyle içine kolonlara kadar çıstak Pioneer hoparlör, ben onlardan bahsetmiyorum. O, o bakım değil ki. Ha pardon. Ha bir de şunu da göstereyim. Dur ya, ilk videoda çekmedik onu. Şimdi nasıl bunu da seyrederler herhalde. Evet. Şimdi şöyle çevireyim. Bakın motor görün. Bakın. Çalıştırmama gerek yok. Saat gibi de. Deminki videoda onu çekmemişiz. Bakın. Görüyor musunuz? Bunları ben şimdi çekeceğim diye yapmadım ha. Yani hemen aklınıza öyle bir şey gelmesin. Bunlar falan tek tek boyandı. Bakın. Görüyor musunuz motoru? Görüyor musunuz? Evet. Fazla anlatacak bir şey yok. Evet. Motor bu hale gelecek. Motor bu hale gelecek. Ondan sonra sen çok temiz Ford Escort satılık yazabilme hakkına sahip olacaksın. İşte araba bu hale gelmeden, şimdi benim arabam üç yüz yirmi bin lira diyorum ya. Sitedeki en pahalı demek zorundayım da pahalı değil. En yüksek fiyatlı araba. Ama araba. Bakın lastiği bile bir haftalık daha yeni aldım. Heh, dört çifte altı bin lira. Pirelli'nin e, bilen bilir şimdi. Starmax. Starmax galiba veya ne, ne Max'sa işte. Ama güzel. Güzel lastik. Kalkıp da bana şimdi Pirelli almadım. Bütçemi aşacak diye. Yani arabalarınızı bakın bu hale getirirseniz, yani bu döşemelerden var mesela altı yüz lira oldu. Eskiden iki yüz elli liraydı. Bakın bu döşemeler iki bin iki yüz lira. Bak bana iki bin lira satıyor adam. iki bin iki yüz lira. Alın kardeşim bundan. Alın. Alın ya. Ya alın, korkmayın. Ya alın, fiyatın üstüne koyun. Bak açık söylüyorum. Bu şimdi YouTube'da bunu bin iki yüz küsur kaç üyem varsa seyredecek. Alın kardeşim. Alın bunu üstüne koyun fiyatını. Aldım ben kardeşim dersin. Üstüne koyuyorum fiyatı dersin. Bitti gitti. Nedir yani bu?
Yani bu kadar oradan kıs, buradan kaç, oradan çal. Gerek yok. Satamıyorsun. Ha, satanınız var asbelkader. Onlar da Allah izin veriyor, günaha girmek için sattırıyor Allah onları. Ondan sonra burnundan fitil fitil gelenleri görüyorum ben işte. Şimdi az önce Karabağlar'da ismini veremem gene. Dünya ufak. Bitmiş herif. Neden? Haram yemekten bittim abi diyor. E bit, bitersin ya. Bak benim arabama. Ben bir ay sanayide bunu. Bana artık elektrikçi beni görmekten tiksindi. Ahmet abi yeter artık. Son artık bunu yaptık. Tam yaptık sizin için yıkattım arabayı. Dışını hani hatlarını göresiniz diye. Daha da sizin için değil. Bir önceki video biniciler için. İçi, içi pistir. Ben yıkatmıyorum arabamı çünkü nazar değiyor. Nazar değiyor. Yıkattım arabayı, çıktım buraya geliyorum. Burası benim stüdyom. İzmir Eşrefpaşa Cici Park. Sakin. Buraya geliyorum. Eş- <laughs> Allah'ım. <coughs> Klimayı bir açtım. Çalışmıyor. Kaloriferi açtım, çalışmıyor. Allah delireceğim. Yani yeni yapılmış, edilmiş şey olacak şey değil. Ama soğukkanlılığımı korumadım. Eskiden çok şey korudum. Çok şeydim, paniktim, korkuyordum. Şimdi artık ehli olduk işin. Bir de Türkiye'de bizi sağ olsun inanan kardeşlerimiz, bacılarım bile var benim. Tabii inanan bacılarım, benim sayfamda bacı kardeşlerimiz de var. İsmini veremem. Hemen, hemen döndüm. Daha şimdi çıktım sanayiden ya. Tekrar döndüm gittim ya dedim Kemal Usta. Ter içindeyim ama camları da açamıyorum kirlenmesin diye. Şimdi kirlensin artık. Ne oldu dedim, böyle böyle abi ya dedim. Klima buz gibi dedim yapıyordu. Ne kalorifer üflüyor. Döndü oğluna, o da dürüstlüğümü bildiği için, bak dürüstlüğümü bildiği için o da bana karşı dürüst davrandı. Neden yapıyor olabilir sence dedi oğluna. Bilmiyorum dedi. Ahmet abi dedi sen gittiğinden beri oğlum çalışmadığını ben şimdi farkındayım dedi. Şase bağlıymış bunun e, silgeçine. O şase kablosunu çocuk bağlamadığı için tabii o da çalışmıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk bu arada. Yeh be dedim oğlum ya. Aklım başımdan çıktı. Yani ne demek ya şimdi? Gazı basılmış, e, rulmanı değişmiş, e, kompresör bakımı yapılmış ya. Bu araba benim özellikle. Öbüründe bu kadar ihtiyaç yoktu. E, neredeyse üç defa gaz basıldı buna. Evet. Her bir şeyini elleyen gazını kaçırıyor. Tekrardan gaz basılıyor. Parasını da veriyoruz, merak etmeyin. Allah'tan oymuş, yaptık. Ha çünkü video çekeceğim için <coughs> e, klimanın çalışmasını göstermek zorundaydım ve gösterdim. E, yani bu kadar. E abi sen ne yaptın? E ben ne yaptıysam benim arabalar satılıyor o zaman seninki satılmaz abi. Seninki kaktırılıyor. E piyasada da nam yapıyorsun. <coughs> üç senedir aşağı yukarı YouTube'da bilgilendirip insanları korumaya veya kollamaya her ne düşünüyorsanız onu yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi eskiden yüzlerceydi, şimdi binlerce telefon alıyorum. Ne desem dinliyorlar.
Bakın sizin içinizden de arabasının bu arabaya bilmiyorum tabii ben bilerek konuşmuyorum. Alma bu arabayı dediğim arabalar da var. Bakın sizi de yakıyorum. Bilmeden. Benim kişisel bir şeyim yok kimseyle. Ama senin sayfandaki arabayı bana atıyor. Mot- ben motor hissettiriyorum. Onun için temkinli olun. Yani sizden motor çalışmasını isteyen, iç video isteyen olursa <laughs> aklınıza ben geleyim. Beni vurabilirsiniz, hiç fark etmiyor. İstiyorum, bakıyorum ben. Zaten tak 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 krank vuruyor. Veya eksantrik mini buluyor. E şimdi adam rahatlıkla atıyor, bir de uzaktan çekiyor videoyu. Böyle çekiyor uzaktan. E tabi ses az, azalıyor da bu kulaktan kaçar mı? Kaç defa kırk bin, elli bin, altmış bin vermiş bu adam. Heh. Onun için arkadaşlar <coughs> çok konuştum. <coughs> Elektrikli aynanız çalışıyorsa elektrikli ayna özelliğini yazın. Akıllı bagaj kapağı, akıllı dediği adı öyle. Yani mandallı bagaj kapağın çalışıyorsa onu yazın. Kliman çalışıyorsa onu yaz. Kaloriferin çalışıyorsa yaz. Sinyal çalışıyorsa yaz. Çalışmayanı özellik olarak oto, ön camlar otomatik diyorsun, çalışmıyor. Bak bir tanesi geçen gün, tabii canım herkes bozuk mu ya, Allah Allah. Ahmet abi dedi ön cam inmiyor sağda. Tamam çok normal, ne, ne oldu, bilerek mi yaptı herif onu? Allah razı olsun. Biz de ona göre yaklaşıyoruz. Sonra, sonra bir de almadıklarından da ahbap oluyoruz. Benden parça marça yardımı yönlendiriyorum onları. Benim hiç menfaatim yok. Yani her zaman söylüyorum, bir daha söylemeyeceğim diyorum ama yani sen bizden, ben kaç kişiye birbirine araba sattırdım. O arkadaşlar da şu an sayfada üye. Ahmet abi sen bizden şu parayı Indira Gandhi yapmadın mı diyen varsa telefonum burada YouTube'da var. Sayfamda da var. Her yerde var. Hemen yazsın, beni ifşa etsin. Bir kuruş. Bak. üç bin beş bin tek tek benim. Beni beş bin lirayla alamazsın. Benim fiyat biraz pahalı. Yani riyal üzerinden yani. Onun için sizden ricam, yani ben sizinle, sizin derken kötülerinizle. Zaten onlar bilen biliyor. Burada şimdi övgü öveceğim arkadaşlar var ama onları verirsem ismini sayfadaki diğer arkadaşlar üzülür. Olmaz, veremiyorum. Ee, düzgün arkadaşlarımız tabii ki var. Ama ben bu kötü zihniyetli grupla vallahi uğraşacağım. Hem de vallahi hem de billahi kanımı koydum ortaya, uğraşacağım. Bu kadar net söylüyorum. Seni arayacağız bulacağız'a falan gitmenize gerek yok. YouTube'da telefonum var, istediğiniz yere gelirim. Hiç fark etmiyor. Ama bu üç kağıdınız, bu dalaveranız, bu alaveranız bitecek. Buradan bir zelzenişim olacak, serzenişim olacak ama ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Diğer YouTube çeken geç kardeşlerimiz falan var. Böyle bir ukalalık gibi olmasın. Yanlış da anlamasınlar. Tek başıma yoruluyorum, yetemiyorum. Bırakın bu arabanın içine binip de uzun yol yapıp işte Ford böyle gidiyor, iki yüz yirmi yapıyor falan filan. Tamam, siz de bir şeyler yapıyoruz YouTube'da sayfada yapmayı. Onu bırakın, onu da yapın da. Bakın onu da yapın da. Daha çok tüketiciyi koruma olarak hani anlatım, arabanın şurası şöyle olsa böyle olur, burası böyle olsa böyle olur, şöyle olsa böyle olur. Gidin de bana yardım edin. Ya da e, Kandırılacak insanları korumaya çalışın. Yani arabanın sürüş keyfi, mürüş keyfi, bırakın bunları ya. Bu arabanın bir arıza yaptığı zaman sürüş keyfi falan diye bir şey yok ya. Milleti kandırmayalım. Bakın benzin, şey benzin diyorum. Arabayı yıkattım. Siz video çekmeye geleceğim. Tak döndüm sanayiye. Bu araba o araba işte. Bir kablo şase yerine bağlanmadığı için kalorifer klima çalışmıyor. Bu araba eziyet arabası. Neyi saklıyorsunuz ya? Peki markasını vermeyeceğim bu segment başka model arabalar eziyet arabası değil mi? Kardeşim gariban arabası eziyet arabasıdır ya. Ne demek istediğimi anladınız. Yani dur daha netleştireyim. iki bin beş iki bin dörtten aşağı lüks segmentler de dahil arabaların çoğu eziyet arabası kardeşim, yapmayın ya. Geçen ben bir araba gördüm yepyeni, bunun parçası bulunmuyor abi dedi. Marka vermeyeceğim. Şaşırdım kaldım. Bunun ha? Ulan dedim bunun bulunmuyor. Yok abi dedi, bulunmuyor dedi. Bana söyledi, ben Ankara'ya aradım falan. Ben yok. Çıkmacı arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz. Bulan, bulunmuyor. Yani gariban, bizim gibi garibanların alacağı bu tür arabalar. Dediğim gibi marka vermiyorum. O, bu, şu, bu bir şey olmaz marka versem de. Ama anladınız. Aynı segment üç aşağı beş yukarı. Abicim hepsi eziyet arabası bunlar. Yolda gelirken tık diyor. Gel, gel sanayiye. Alo de ben misafirim ol. Gel beni, ben senin otel paranı da vereceğim. Sanayide götüreceğim gel. Hepsi iki bin beş iki bin on model altı arabalar sanayide şu anda. E bu garipçik sanayide yirmi gün oyalanmış çok mu ya? Çok mu ya? Ama bu hale gelmiş. Bunun bu hale gelmesi bile çok önemli bir şey. Yani bu bunun bu hale gelmesi bile çok önemli bir şey. Hoş bunu aldığımızda da orijinaldi ama böyle değildi tabii. Söyleyeceklerim bu kadar. Tabii beni kazıyan kazır, kazımayan zaten cibiliyeti, kan sütü bozuk olan zaten beni kazımayacak. Benim lafım da zaten esas onlara da iyi insanlar da haklarını helal etsinler. Onlara karşı en ufak bir rahatsızlığım, en ufak herkes bir şeyler yapıyor. Ekmeğine koşuyor, şusuna busuna. Ama bu tineti bozuklar sürekli karşılarında bu yılan suratlı adamı görecekler. Beni görecekler yani. Arabanızı bu hale getirin demiyorum. Çünkü ben alsatçı değilim. Benim için bu satılmış satılmamış önemli değil. İsteyen olsa senede bir tane iki tane neyse. Ama ya mübarek en azından ana hatlarıyla şanzımandı, motordu, cam otomatik. Bakın kapı cam otomatiği demek bela demek. Onun krikosunu bulamazsın. Arabanın merkezi kilit, arka, sağ, sol, ön fark etmiyor. Motorunu bulmak bela demek. Yalansam hemen bana yorumlara yalan söylüyorsun de. Efendime söyleyeyim. İşte hava akış metreydi, rolanti motoruydu, orijinal bela demek. Ön çıtayı gösterdim. Bir şey yok. üç santimlik belli bile değil. Rahatsız, beni rahatsız ediyor. Yalan söyleyemeyeceğim. Bela demek.
Na-, nasıl ben size bu arabayı al kullan. Ha benim arabamı al kullansın. Bak gene benim arabaya geldik. Allah bir şahidim, kendimi övmüyorum. Ama bak ona rağmen bir şase teli takılmadı diye geri döndüm sanayiye. Al işte bela demek. Her şey yapılı bu araba. Sadece şaseyi bağlamadı diye ben tekrar sanayiye döndüm. Teli bağladı yere. Çocuk unutmuş. Ee, ta-, tamircinin oğlu. İyi de bir çocuk. Ama iyi ki de unutmuş. Yani beni büyük bir dertten kurtardı yani. Yani deveyi bul, kaybettirdi Allah, buldurdu gibi oldu. Bilen bilir bunu. Söyleyeceklerim bu. Bunu yapmadığınız sürece arabanız, kötü insanlara söylüyorum, tabii ki satılacak ama satılmak değil o. Kaktıracaksınız ve siz o paranın hayrını görmeyeceksiniz ve inşallah görmezsiniz. Herkes daha ziyadesiyle Allah e, iyi olan kardeşlerimiz ekmeğinde, yolunda, temiz yordamında. Hani bu camın, e, bu camın e, atıyorum iki segmentse birisi çok iyi, birisi orta, birisi üç segmentse birisi biraz alttaysa ortayı takan kardeşlerimiz. En azından en altı da olsa ona gücü yetip de değiştiren kardeşlerimizden Allah bin kere razı olsun. Ne demek istediğimi aklı olan, arif olan, anlayan anladı. Herkes Allah'a emanet olsun.